Klasik. <laughs> Neyse hadi bakalım tekrardan <laughs> maceraya giriyoruz. Tamam, sakin. Şöyle gidelim. Dur abi, oraya nasıl giderim ben? Tamam. Aa! İlk defa düştüm. Benim gibi parkur lovu nasıl düşebilir? Ben bir parkur lovuyum. <laughs> Pocket Edition'da yalnız, onu da söylemek istiyorum. Hadi. Burayı açmam gerekiyormuş. Hadi bakalım. Oha! Checkpoint, checkpoint diyorum da. Dırırın. Ay benim nikahıma bana ne ya? Oho! Yine mi dırırın dın dırırın dın dırırın dın dırırın dırırın dın dırırın dın dırırın dın dırırın dın yapmam gerekecek bilmiyorum. Umarım gerekmez. Evet, şimdi ilkel yollardan ya da benim yollarımdan bu parkuru geçeceğiz. Bu kanalda adam akıllı geçilmiş bir parkur olmayacak arkadaşlar. Adam akıllı geçilmiş bir parkur olmayacak. Hepsini böyle geçeceğiz, tamam mı? <laughs> Bana gelen parkur adam akıllı çıkmaz abi. Yoldan çıkarırım onu. Yoldan çıkarırım. Gel bakalım. Buraya direkt çıkılmıyor. O zaman şu şekil bir şey yapalım. Bu tik ne lan? Allah Allah. Acaba neyin tikiydi o? Tın tın diye ses çıktı. Au! Tamam. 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 Hoppala. Of, devrelere bak hele. Bozduk bile devreyi. Tamam, atlıyoruz. Rol icabı. Aa dur, şunları alalım, ihtiyacımız olur. Oo, Raymay var bu map'te. Şunlar, şunları yapalım iki tane. Sanırım burası alt tarafta T N T run olacak. Ha, ezikler. Aha. Zua bozduk orayı. <laughs> Tamam. Şimdi bizim en son öldüğümüz yer burası. Ve burada pek güzel yaratıklar olmayabilir ki yok. Vav, yokmuş lan cidden. Tamam. Şimdi bunları tekrar aldık. Şunu da şöyle, bunu da şunu da şuraya aldık mı? Biraz da yedik mi? Açık ucundan. Tamam. Hadi bakalım. Hop koydum. Abi umarım sadece meşalede değildir bu. İşe yaraması gerekiyor. Güzel. Gel bakayım, gel. Gel gel gel. Yok mu daha? Gelsin lan. Hadi gel, hepiniz gelin. Gel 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 gel. Gel gel, baban gelsin, sen de gel. Muhtemelen bunları blok ettim. Ben daha çok spawn olacaklarını sanmıyorum.
Olacaksa sadece bilgisayar için geçerliyim. Çünkü bu spawnerlar aydınlıkta çalışmazlar. Ve dediğim gibi oha! Ne yapıyorsunuz siz orada? <laughs> Oha, şunlara bak. Oha! Oha! Git. Gel. Sen de gel. Hop. Ha, tavan arasında yapışmışlar. <laughs> Yuva kurmuşlar. Tamam. Pot for case ya. Ne? Case mi? Ne key'i? Benim key'im meyim yok. Key dediğin ne abi? Key'im mi olması gerekiyormuş? <laughs> Ana. Key'ime hiç düşünmedim lan. Neyse dur şuraya açalım. İlkel yollardan yine. Ataberk yolundan. Key ne abim? There are four key hidden in back of each spawner. Back of each... Ha, anladım. Arkasında mıymış? E, anlamadım ya. Aa, aa, ne yapacağım? Ha, spawn şey yapacaktık biz. Survival oynamamızın sebebi buydu. Kazı, kazma mazma yapacaktık. Tabii ki de ben bunu ilkel yollardan kıracağım. Oha, yıllar sürer lan. Ama açılmaz değil mi abi? Adım gibi eminim açılmayacak. on yedi tane çiğ et bırakacağım. Ana. Ya bu ne abi, geç. Allah Allah. Böyle oynanır mı oyun işte? Aa! Woo! Geçiyorum. Bir de oyunda şöyle bir şey keşfetmiş. Aa, dört tane şey koysam da yetiyormuş sanırım. Oha, oraya spawn oldular. Yüzsüz. Geberteceğim seni, gel. Olmuyor. Hı. Oh be. Oh. Oh, geberin pislikler. Oh. Geber. Geber. Yok ol şerefsiz, geber. Biraz daha. Hah, öldü. Duruyor bir de orada ya. Bakıyor bana bir de ya. Utanmaz. Turn this on. Kim bilir ne olacak. Evet. Burada minecartlar olacak kesinlikle. Aldık bir tanesini. Şuraya koyduk. Right. Bitmiş. Tamam. Şimdi level five, the maze. There are there a key hidden in the maze. You will need that key to open the next door. Yani burayı açmak, burayı açmak için ona ihtiyacım olacakmış. Aman aman, çok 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 da şeyim de. Ben bir yatak yapmak istiyorum. Yatak yok mu? Checkpoint olsun Allah aşkına. Her yere checkpoint koyuyorsunuz ama. Şimdi sabah olur. Allah Allah bilir ben bunu bitirene kadar sabah olur. Yalnız örümcek sesleri duyuyorum sanki.
Ha, belki şansımıza ilk, ilk yapışta falan bitiririz. Çok da şirin olmaz mı? Burası aynı yer. Abi bu ne ya? Nefret ederim biliyor musunuz labirentlerden de. Ben çıkışı bile unuttum. Nasıl nasıl bitireyim? Hadi bitirdim diyelim, çıkışı unuttum ben. Hı. Abi var ya hep en uzakta olur ha. En uzak. Aa! Oley be! K. Aa, bu K miymiş? O acaba oyuna yeni bir A P I falan mı eklediler? Ne yapmışlar ya? What the fuck? Ciddi misin? O ses neydi? Cadının sesi mi acaba? Hiç cadının sesini duymadım, size öyle diyeyim. Kesinlikle o cadının sesiydi. Umarım mod falan yoktur bu map'te. Ve bir anda karşıma jumpscare çıkarsa emin olun hiç hoş olmaz. Ya güldürme beni. Ya cidden inandınız mı buna yapacağıma? Şuradan sakince çıkalım. Aa, ha, dur şunu da koyduk mu tamam. Oha ya. Çıkışı bile buradan bile bulamam ben. <laughs> Kuralları severim abi. Kurallara bayılırım. Kurallar çiğnenmek için yapılmamıştır kesinlikle. Orada kapı var lan, aman. Ne diyor orada? Put in the dropper key. <laughs> Herhalde buradan geçmem gerekiyordu. Tamam. Rol icabı. Ha, burada varmış zaten. Tamam tamam. Rol icabı geçtik, tamam. Ee, put the key in the dropper. Dropper'a koysam o dropper bana doğru bakıyor. Aşağı attı. Allah Allah. Dur, ayağım kaşındı. Ha, checkpoint. Nerede yaratık var? Ha dur, sıkıntı yok. Şöyle yaratıkları da hallederiz kardeşim. Hı. Yatalım bakalım. Mışıl mışıl uyuyalım. Leave bed. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Güzel. Şimdi tekrar dur, itemlarımız zaten dizili. Complete this one mı diyor? Tamam. Complete this first diyor. The key to last door to the last door uh, are hidden in there in here. Try to find it. Tamam. Lan. Hah, geçtik. Yutkunamadım. Tamam, sıkıntı yok. Sakince buradan geçiyoruz. Dırırın dırırın, Android macera peşinde. Dırırın dırırın. The water parkour. Tips: use the flowing water to boost your jump. Ne? Aa, mantıklı. Hadi. Hop. Hop. Flowing derken herhalde aka, akan, aşağı doğru akan şu sulardan bahsetmiş. Umarım odur. Ne yapacağım ki ya? Of, bayağı büyük görünüyor lan. Aman aman. Tamam. Oğlum ben parkur yapıyorum. Ha. Şu... Hayır. Hep bari biz de <laughs> buradan sonrasını zaten buradan çıkabileceğimi sanmıyorum. Başa dönmem gerekecek. Bundan sonrasında diğer bölümde halledelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu, bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi günler.